Evet, şimdi geçen ben dumansız mangal aldım. Duman çıkarmayan mangal. Bakalım nasıl olacak. İlk defa evde deneyeceğim. Duman çıkarmıyormuş sözde. Şöyle altında havalandırma ventilatör var. Şu delikten hava geliyor. Bakalım nasıl olacak. Buraya benzini döktüm. Bunun içine dökeceğim benzini. Biraz benzin dökmem lazım. Yoksa yanmayacak. Altında da benzin var. Böyle yanacak. Kül olacak. Bunun içinde yanacak. Üstüne bunu kapatacağız bakalım. Evet, dumansız mangal yandı. Ventilatör çok faydalıymış. Bakın şimdi ateş nasıl kaybolacak. Kapadım. Ateş azaldı. Açıyorum. Çok az açtım. Ateşe bak ateşe. Ay maşallah. Kömürler olsun. Evet, birkaç köfte attım. Ateş alttan güzel güzel yanıyor. Tabi bunun şeyi yağ damlamadığı için alev almıyor. Yağ aşağıya damlıyor. Hiç ateş görmüyor ya. Köfteler de güzel oluyor. İyi ki gaz mangalı alacaktım. İyi ki almamışım. Bu odun ateşindeki pişen etin şeyi yok yani gazda. Artık bundan sonra evde istediğim zaman mangal yakabilirim. Gördüğünüz gibi duman hiç çıkmıyor diyebilirim yani. Alttan şey açık. Havalandırma ventilatör. Çok güzel bir şeymiş. Şu ortada yanan yere de biraz sucuk atalım. Orası boş kalmasın.
Köfteler oldu. Çok da hızlı oldu, güzel oldu. Vallahi bu mangal hoşuma gitti ya. Sıfır duman.
Bu tablo ise vakaların pnömoniye yani zatürreye dönme oranlarını gösteren önemli bir tablo.
Şurada bir de kızartmam var.
Burada 24 Mart'tan itibaren bugüne kadar vakaların pnömoniye dönüş oranını görmüş oluyoruz.
Biberle patlıcan kızartması, sarımsaklı yoğurtlu. Çok severim.
Ve her geçen gün bu dönüş oranının giderek azaldığını görmüş oluyoruz. Bu bizim açımızdan şöyle önemli. Hastalığın seyrinde öncelikle klinik bulgular ve devamında solunum sıkıntısı, pnömoni ve solunum sıkıntısı ve yoğun bakım.